Derin bir nefes al. Hayat bazen seni durdurur. Yollar kapanır, planlar bozulur, umutlar sessizleşir. Ama unutma, durmak bitmek değildir. Durmak, yeniden başlamak için bir fırsattır. Her sabah yeni bir başlangıçtır. Her nefes yeni bir şanstır. Sen düşündüğünden daha güçlüsün. Yıkıldığın yerden kalktığında sadece yürümekle kalmazsın. Uçmaya başlarsın. İçindeki sesi dinle. O ses sana devam et diyor. Pes etme diyor. Senin hikayen daha bitmedi diyor. Hayat seni sınamak için değil, sana kendini göstermek için var. Her zorluk bir öğretmen, her düşüş bir ders ve sen her seferinde yeniden ayağa kalkmayı bilen birisin. Kendine inan. Yavaş olsa da ilerle. Çünkü ilerlemek yaşamaktır ve yaşamak cesaret ister. Bugün kendin için bir adım at. Küçük bir adım bile olsa. O adım seni bambaşka yere götürebilir. Unutma, sen bu dünyanın sıradan bir parçası değilsin. Sen kendi yolunu çizen, kendi ışığını taşıyan birisin. Ve bu ışık karanlıkta bile parlamaya devam eder.